Sayın Çelebi, sen seni iyi gününde kötü gününde cezaevinde yalnız bırakmayanları değil, seni o cezaevine attıran, kumpas kuran sümüklü FETÖ'yle yol arkadaşı olanların yolunu seçtin. Sen dün Atatürk'ün askeriyim diyordun, bugün Atatürk'e zerre kadar muhabbeti olan cenazeme gelmesin diyen, keşke Yunan galip gelseydi diye dua eden Fesli Deli Kadir'in yol arkadaşlarının yolunu seçtin. Sen Altay tankıyla gezmezsin, 34 milyonluk lüks araçla gezersin. Sen gazilerin hakkını verdik diyorsun, 20 bin malul sayılmayan gazinin gazilik haklarını vermedin. Ayşe tatile çıksın parolasını kullanıyorsun. Ayşe tatile çıksın Kıbrıs Fatihi Ecevit'le özdeşleşmiş bir paroladır. İstanbul soruyorum, İstanbul seçiminde PKK'lı terörist Osman Öcalan'ı TRT'ye çıkarıp oy isteten kimdi? Kürsülerde sümüklü FETÖ'ye gel de bu hasret bitsin diye metiyeler düzen kimdi? Çözüm süreci diye ha burada PKK'lı teröristleri kırmızı halılarla karşılayıp davulla zurnayla çadır mahkemelerinde beraat ettiren kimdi? Önce bunların cevabını vereceksin.